Düzce Valisi Selçuk Aslan 19 Eylül Gaziler Günü dolayısıyla yayınladığı mesajda evlatlarımıza, ecdadımızın kahramanlıklarını ve bu toprakları vatan kılan değerleri en doğru biçimde anlatmak, şehitlik ve gazilik bilincini diri tutmak hepimizin ortak sorumluluğudur ifadesini kullandı. Bugün ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizin saygı ve minnetle anıldığı, hayatta olanlara ise şükranların iletildiği Gaziler Günü. Bu kıymetli günde Düzce Valisi Selçuk Aslan bir mesaj yayınlayarak gazilerimizin gününü kutladı. Vali Aslan tüm vatandaşlara seslendiği mesajında şu ifadeleri kullandı. Aziz milletim, kıymetli hemşerilerim, mukaddes vatanımızın bağımsızlığı, birlik ve bütünlüğü uğruna canlarını ortaya koyarak gazilik mertebesine erişen tüm kahramanlarımızı saygı, minnet ve şükranla yad ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 19 Eylül 1921'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gazilik ünvanı ve Mareşal rütbesi tevcih ettiği bu anlamlı gün, gazilerimizin onur ve şan günüdür. Kadir Şinas milletimiz, Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Sakarya'dan Dumlupınar'a, Kore'den Kıbrıs'a, terörle mücadeleden 15 Temmuz'a uzanan şanlı tarihinde ölürsek şehit, kalırsak gazi inancıyla vatana sahip çıkmış, hürriyet ve istikbalini canı pahasına korumuştur. Vatanseverlikleriyle övündüğümüz, emsalsiz fedakarlıklarını örnek aldığımız gazilerimiz, bu büyük yürüyüşün yaşayan abideleri, istikbalimizin, huzurumuzun ve güvenliğimizin teminatıdır. Devletimiz ve milletimiz, gazilerimize ve aziz şehitlerimizin emanetleri olan ailelerine daima sahip çıkmayı asli vazife bilmektedir. Valiliğimiz sağlık, sosyal destek ve hayatın her alanında erişilebilir hizmetlerle gazilerimizin yanında olmaya, onların onurlu mücadelesini gelecek nesillere aktarmaya kararlıdır. Evlatlarımıza, ecdadımızın kahramanlıklarını ve bu toprakları vatan kılan değerleri en doğru biçimde anlatmak, şehitlik ve gazilik bilincini diri tutmak hepimizin ortak sorumluluğudur. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık, afiyet ve huzur diliyorum. Gazilerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor, 19 Eylül Gaziler Günü'nü en içten duygularımla kutluyorum.